Değerli arkadaşlar merhabalar. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın yer aldığı cephelerden devam ediyoruz. Sayfama abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiki başlığımız arkadaşlarım Suriye Filistin cephesi. Suriye Filistin cephesi Mustafa Kemal açısından önemlidir. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in yer aldığı son cephe arkadaşlar Suriye Filistin cephesi olacak. Birazdan bitiş kısmında cephenin o kısımdan da bahsedeceğiz. Şimdi bu cephe neden açıldı ve biz bu cephede kimlerle mücadele ettik, onun üzerinde bir duralım. İngiltere'nin arkadaşlar Osmanlı'yı Mısır'dan uzak tutmak istemesi bu cephenin açılma sebebi. Şu şekilde değerlendirebiliriz. Biz Kanal cephesini açmıştık. Süveyş kanalında arkadaşlar Mısır cephesi de diyoruz buna. Ve İngilizlerle mücadele etmiştik. Türk ordusu İngilizlere yenilince nereye kadar çekilmişti arkadaşlar? Suriye'ye kadar çekilmişti ve İngilizler de Türk birliklerini takip etmişlerdi. Ve arkadaşlar Türk birliklerinin tekrardan Mısır'a saldırmalarını engellemek için Suriye Filistin'de bir cephe açmışlardır. Ve bu bölgede arkadaşlar Araplar halifenin kutsal cihatına ya da ümmetçilik anlayışına ne yapmadılar? Uymadılar. Çünkü arkadaşlar İngilizlerle işbirliği yaptılar ve İngilizler bölgedeki Arapları Osmanlı'ya karşı kışkırttı. Ve böylelikle biz deriz ki eğer Müslüman bir topluluk Hristiyan bir toplulukla işbirliği yapıp kendi dindaşına karşı mücadele ediyorsa o zaman o bölgede ümmetçilik yoktur. Yani ümmetçilik anlayışının boşa çıktığını bu cephede de görmüş olduk arkadaşlar. Bu cephenin komutanı arkadaşlarım General Limon Paşa'ydı. Bu arkadaşlar Çanakkale'de de generallik yapmıştı. Hatta Çanakkale komutanı General Limon Paşa'ydı. Ve bu arkadaşlar Çanakkale'deki savaşlar bittikten sonra Suriye Filistin cephesine gelmişti. Hatırlarsanız Seddül Bahir'de arkadaşlar Liman Paşa ne yapmıştı? Bizim askerimizi 2 gün boyunca boşuna oyalamıştı. Amacı neydi? Almanları Avrupa cephesinde rahatlatmaktı ve biz boşu boşuna arkadaşlar 2 gün boyunca Liman Paşa yüzünden Çanakkale'de fazla mücadele etmek zorunda kalmışızdır ve binlerce Mehmetçiğimizin canına kastetmiştir bu Limon Paşa. İşte Mustafa Kemal arkadaşlar Suriye-Filistin cephesine atandığında Limon Paşa vardı ve Limon Paşa Mustafa Kemal'in atanmasıyla birlikte görevini bıraktı ve Mustafa Kemal arkadaşlar orada hangi ordunun komutanı olmuştur? Yıldırım Orduları Grup Komutanı oldu. İngilizlere karşı başarılı mücadeleler verdi ancak arkadaşlar Olay şöyle bitecek. 30 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzaladı Osmanlı Devleti. Mondros Ateşkes Anlaşması neydi? Birinci Dünya Savaşı'nı Osmanlı için bitiren anlaşmaydı arkadaşlar. Ve o anlaşmanın maddelerinden bir tanesi de bize diyordu ki bütün Osmanlı orduları terhis edilecek. İşte Mustafa Kemal'e gelen telgraf aynen şu şekildeydi. Ordunuzu terhis edip direkt başkente dönünüz. İşte Mustafa Kemal bu telgrafı arkadaşlar Suriye Filistin cephesinde aldı. Ancak aldığı şehir neresidir? Adana'dır. Adana'dayken arkadaşlar bu telgraf geldi. Adana'da 3 gün kaldıktan sonra ne yaptı? İstanbul'a gitti ve İstanbul'a geldiğinde İtilaf Devletleri İstanbul arkadaşlar fiilen işgal etmişti. 13 Kasım 1918'de tarih. Mustafa Kemal ne dedi? Geldikleri gibi giderler diyerekten istiklal mücadelesini başlatmış oldu. Suriye Filistin cephesiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi arkadaşlar geçelim Hicaz Yemen cephesine. Şimdiki başlığımız Hicaz Yemen cephesi. Hicaz Yemen cephesinde öncelikle arkadaşlar Hicaz bölgesi neresidir? Orayı bir anımsatayım size ya da hatırlatayım arkadaşlar. Hicaz bölgesi dediğimiz bölge Mekke, Medine ve Taif'ten oluşan arkadaşlar kutsal topraklardır. Yani Hicaz dediğimiz yer Mekke, Medine ve Taif şehirlerinin olduğu topraklardır. Yani burası arkadaşlar Müslümanlar için, bizler için nedir? Kutsal topraklardır. İşte Hicaz Yemen cephesinin açılma sebebi de böylelikle ortaya çıkmış oluyor. İngilizlerin arkadaşlar kutsal toprakları tehdit etmesi üzerine Osmanlı Devleti özellikle Mekke ve Medine'yi korumak üzere burada bir cephe açmıştır. Tabii ki bu cepheye ya da bu bölgenin hepsine birlikte ne diyoruz? Hicaz bölgesi diyoruz arkadaşlar. Ancak burada bulunan Hicaz Emiri Şerif Hüseyin, Hicaz Emiri şu şekildedir. Osmanlı'ya bağlı arkadaşlar. Vali gibi düşünebilirsiniz. Osmanlı'nın atadığı vali gibi düşünebilirsiniz. İşte bu vali ne yapmıştır? İngilizlerle anlaşmıştır. Bu adamın adı nedir? Şerif Hüseyin. Hicaz Emiri Şerif Hüseyin. Tabii ki İngilizlerin hangi adamıyla anlaşmıştır ya da kimle anlaşmıştır dersek bu adamın ismi McMahon'dur arkadaşlar. McMahon İngilizlerin Mısır valisidir. Ve McMahon Şerif Hüseyin'e diyor ki ben diyor sana şunu öneriyorum. Eğer Osmanlı'ya karşı bizimle birlikte hareket edersen sana Hicaz bölgesinin krallığını vereceğim diyor. Ve arkadaşlar İngiliz altınına boğuyor Şerif Hüseyin'i. Tabii ki Şerif Hüseyin bu teklif karşısında ne yapıyor? Ümmetine karşı mücadele ediyor. Ama burada arkadaşlar önemli bir nokta var.
McMahon Anlaşması dediğimiz anlaşma Birinci Dünya Savaşı'ndaki gizli anlaşmaların içerisinde yer alır. Yani burada arkadaşlar Şerif Hüseyin ile McMahon anlaşma yaptılar, masaya oturdular. Osmanlı'ya karşı birlikte mücadele edeceklerini söylediler ve bizim elimize de şu geçer. Bize deriz ki o zaman ümmetçilik resmen sona ermiştir. Mesela az önce Suriye Filistin cephesini anlattığımda bölgedeki Araplar Osmanlı'ya karşı tavır almıştır demiştik. Ve o zaman ümmetçilik sona erdi dedik sadece yorum olarak. Resmen diyemedik çünkü resmi bir belge yoktu elimizde. İşte Arapların Osmanlı'ya karşı mücadele ettiğinin kanıtı ya da resmi belgesi hangi anlaşmaymış arkadaşlar? McMahon Anlaşmasıymış. Gerçekten de Hicaz Emiri Şerif Hüseyin Yemen'e, Hicaz bölgesine gelen Osmanlı askerlerine karşı aklınıza hayalinize gelemeyecek kadar büyük ızdıraplar çektirmişlerdir arkadaşlar. Hatta Yemen türküsü bile yakılmıştır bundan sonra. İşte giden gelmiyor acep nedendir diye devam eden türkümüz bile yakılmıştır. Ama ümmetine karşı mücadele etmesinin cezasını da bulacak Şerif Hüseyin. Neden? İngilizler arkadaşlar bölgede Şerif Hüseyin'e ait bir Hicaz Krallığı oluşturmayacaklar arkadaşlar. Yani Şerif Hüseyin ümmetine ihanetiyle kalmıştır arkadaşlar. Ama bizim burada bileceğimiz olay Hicaz bölgesinin neresi olduğu, Mekke, Medine, Taif. Biz bu cephede neden savaştık? Kutsal toprakları korumak için savaştık ve burada ümmetçilik anlayışı resmen sona erdi dedik. Neden resmen sona erdi dedik? Çünkü Şerif Hüseyin'le İngilizlerin Mısır valisi McMahon anlaşmıştır dedik ve Şerif Hüseyin ümmetine karşı İngilizlerle birlikte olmuştu demiştik. Bu da arkadaşlar ümmetçiliği resmen sona erdirdi. Bundan sonraki cephemiz arkadaşlar Irak cephesi olacak. Arkadaşlar şimdiki cephemiz Irak cephesi. Osmanlı Devleti'nin bizim anlatımımıza göre Birinci Dünya Savaşı'ndaki son cephesine geldik arkadaşlar. Irak cephesi çok çok önemlidir. Çünkü Irak cephesinde zamanında bize unutturmaya çalıştıkları bir başarıdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Uzun yıllar boyunca bu başarı aynen Çanakkale başarısı gibi tarih kitaplarında yer almıştır ve Türkiye Cumhuriyeti'nde arkadaşlar kutlanan bir başarıdan da bahsedeceğiz. Şimdi gelelim Irak cephesinin içeriğine arkadaşlar. Bu Irak cephesi neden açılmıştır? Bir onun üzerinde duralım arkadaşlar. İngilizler Rusya'ya Yardım göndermek için Boğazlara saldırmışlardı. Ancak Osmanlı Devleti ne yapmıştı? Çanakkale Savaşı'nı kazanarak Ruslara yardım gönderilmesini engellemişti ya da İngiliz ve Fransızların boğazlardan geçmesini bir şekilde engellemişti. Çünkü biz ne yapmıştık? Çanakkale Savaşı'nı kazanmıştık. İşte İngilizler Rusya'ya denizden gönderemedikleri yardımı karadan göndermek için arkadaşlar Irak'a saldırmışlardır. Ne yapacaklar? Irak, İran ve Kafkaslar üzerinden arkadaşlar Rusya'ya yardım göndermeyi planlamışlardır. Tabii ki Türklerin İran üzerinden Hindistan'a ulaşmasını da engellemek istiyorlar arkadaşlar. Bizim amaçlarımızdan bir tanesi de neydi? İran üzerinden Hindistan'a ulaşmak. Hindistan neden önemlidir? İngilizlerin en önemli sömürgelerinden bir tanesiydi arkadaşlar. İşte bu durumu da önlemek isteyecek İngilizler ve tabii ki en önemli kısma gelelim. Musul petrollerini ele geçirmek istemiştir arkadaşlar İngilizler. İşte bu nedenden dolayı Irak'ta arkadaşlar cephe açılmıştır. Tabii ki biz burada yine nasıl bir savaş yaptık? Savunma savaşı yaptık. Burada iki tane komutanımız ön plana çıkıyor. Halil Paşa Kutul Amera'da arkadaşlar 20.000 İngiliz askerini esir almıştır. Bakın 20.000 İngiliz askerini esir alması 1960'lı yıllara kadar tarih kitaplarında net bir şekilde yazıyordu. Ve arkadaşlar biz bu olayı ya da bu savaşı arkadaşlar Çanakkale Zaferi gibi kutluyorduk. İşte ismi de nedir? Kutul Amera Zaferi'dir arkadaşlar. Halil Paşa'yı da unutmayalım. Tabii ki Halil Paşa'yı unutmayalım dedik. Halil Paşa'yla birlikte o cephede mücadele eden Sakallı Nurettin Paşa da vardır. Mustafa Kemal'in fotoğraflarına baktığınızda hemen sağında duran, herkes tıraşlıyken bir tane sakallı asker, askeri üniformalı bir adam durur. O işte arkadaşlar Sakallı Nurettin Paşa'dır. Mustafa Kemal'den özel izinle Cumhuriyet ilan edildikten sonra da arkadaşlar sakal bırakmaya devam etmiştir. İşte bunlar arkadaşlar bizim tarihimizdeki ismini çok nadir duyduğunuz kahramanlarımız, ciddi anlamda çok çok büyük komutanlardır. 20 bin İngiliz askerini esir almak arkadaşlar her babayiğidin harcı değildir. Halil Paşa Kutul Amera'da bildiğiniz destan yazmıştır. Hatta şunu da söyleyeyim size, Kutul Amera zaferini kazandıktan sonra biz Almanlar kendi ülkelerinde posta pulu bastırıyorlar. Ve o posta pullarının üzerinde şu var. İngilizlerin kraliyet ailesinin sembolü arslan biliyorsunuz.
Yara bantlarıyla bandajlanmış bir aslan arkadaşlar. Aslanın boğazında ilmek ve o ilmeği bir tane Osmanlı askeri tutuyor. Hani böyle zayıf, cılız bir asker düşünün ve Almanlar bunu posta pulu olarak bastırmışlardır. Önceden yılbaşı kartları vardı. Yılbaşı kartı şeklinde bastırmışlardır. Nedir? İngilizlere psikolojik savaş açmak. Kimin üzerinden? Halil Paşa'nın kazanmış olduğu Kutul Amera üzerinden arkadaşlar bunu yapmayı planlamışlardır ve yapmışlardır da. Sakallı Nurettin Paşa ise arkadaşlar bölgeye geldiğinde bölgede inanılmaz bir isyan var. Ama bölgeye gelmek üzereyken isyan bastırılıyor. Sakallı Nurettin Paşa diyor ki ne oldu diyor, isyan bastırıldı mı? Araplar isyan ediyor Osmanlı'ya karşı. Evet diyor, isyan bastırıldı. Diyor biz o kadar yolu boşuna mı geldik diyor, işte teslim oldu isyancılar deyince biz o kadar yolu boşuna mı geldik, bu kadar asker boşuna mı geldi, icabına bakalım diyor. Öyle bir adam arkadaşlar, ciddi anlamda ikisi de büyük vatanperverlerdir. Sakallı Nurettin Paşa'mızı ve Halil Paşa'mızı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Tabii ki bu cepheyi bütün olarak düşündüğümüzde biz Kutul Amera'yı kazandık ama arkadaşlar Irak cephesinin komplesinde hani bir bütün olarak düşündüğümüzde cepheyi kaybetmişizdir. Zaten bu cephede arkadaşlar Mondros imzalandıktan sonra da Sakallı Nurettin Paşa ve Halil Paşa savaşmaya devam etmişlerdir. Bunun da dipnot olarak bilin arkadaşlarım. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanınca Osmanlı için arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı sona ermiş olacak arkadaşlar. Bu savaş esnasında Irak cephesi esnasında İngilizler Bağdat'ı almıştı. İngilizler Bağdat'ı aldıktan sonra Mondros imzalandı ve Mondros'tan sonra arkadaşlar ilk işgal edilen yer neresi olmuştur Osmanlı'da? Musul olmuştur. Bu direkt soru olarak çıkabilir, bilgi sorusu olarak arkadaşlar. Mondros'tan sonra Osmanlı'da ilk işgal edilen yer neresidir diye soracak olurlarsa cevabımız Musul olacak. Mondros 30 Ekim 1918'de imzalanmıştır. Musul ise arkadaşlar 3 Kasım 1918'de işgal edilmiştir. Osmanlı'da ilk işgal edilen yer Musul'dur. Kim etmiştir arkadaşlar? İngilizler etmiştir. Irak cephesi ile ilgili de söyleyeceklerim, aktaracaklarım bu kadar değerli arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'ndaki Osmanlı'nın yer aldığı cepheler sona erdi. Daha sonraki videolarımızda arkadaşlar görüşmek üzere.